Sevgili izleyicilerimiz, yine bir Ruberu programında sizlerle birlikteyiz. Bugün yüz yüze görüşeceğim 3 tane delikanlı var stüdyomuzda. Karaman'ı tanıtmaya azmetmiş, genç yaşlarına ve bütün imkansızlıklara rağmen video çekerek YouTube üzerinden Karaman'ın tarihi eserlerini, güzelliklerini bütün dünyaya aktarmaya gayret eden, bunu da bütün samimiyetleri ile, amatörlükleri ile yapan gençlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Tanıyalım önce sizi.
Adım Diyar.
Diyar, Serhat ve Adem.
Serhat
O benim adaşım. Peki gençler, biraz derinden tanıyalım sizi. Kaç yaşındasınız?
Ben 15.
Mikrofonu al istersen Diyar, önce seninle konuşalım.
15 yaşındayım ben.
15 yaşındasın. Okula gidiyor musun?
Okula şu an gitmiyorum.
Okulu bıraktınız mı? Üçünüz de gitmiyorsunuz herhalde.
Aynen.
Çalışıyorsunuz ama.
Aynen.
Diyar, nerede çalışıyorsun?
Ben dedem kendi dükkana bakıyorum.
Ha, yardımcı oluyorsun dedene.
Aynen, Yardımcı oluyorum.
İşi de öğreniyorsun bir yandan.
Aynen, aynen.
Güzel. Serhat, sen ne iş yapıyorsun?
Ben ızgara döner dükkanında çalışıyorum dayımın yanında.
Aha.
Ustalık yapıyorum gibi bir şey ya.
Yapabiliyor musun peki?
Yapıyorum abi.
Ya iyi mi? Bir gün yemeğe geliriz.
İnşallah abi. Gelin, yapabiliyoruz yani.
Peki. Adem sen?
Ben çaycıda çalışıyorum abi.
İyi çay demliyor musun?
İyi demliyorum abi.
Ustalık ister biliyorsun yani.
2020'den beri oradayım.
Ha, bayağı da çalışıyorsun. Sen usta olmuşsun o zaman.
Aynen abi.
Peki gençler, Adem senden devam edelim o zaman. YouTube'da bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet abi.
YouTube kanalınız var. Epey de bir video çekmişsiniz. Ne murad ettiniz? Yani ne amaçla başladınız bu YouTube işine?
Öncelikle abi Karaman'ı tanıtmak istedik. Karaman köy gibi yerde herkesin gözünde. Bir de Karaman birazcık büyütelim. Onun güzelliklerini tanıtalım. Tarihi eserleri herkes öğrensin gibisinden. Hem biz öğrenelim hem de öğretelim
diye video çekmeye başladınız.
Aynen abi.
Peki izleyicilerden bir şey geliyor mu size? İşte güzel olmuş ya da kötü olmuş ya da şöyle yapın gibi tepkiler.
Sadece abi akrabamızdan veya arkadaşlarımızdan gelir. Onlar da moral olsun diye belki diye düşünüyoruz.
Hı hı. Serhat, sen ne diyorsun?
Vallahi
İzliyor mu yakınların senin çektiğin videoları?
İzliyor.
Ne diyorlar? Beğeniyorlar mı?
Güzel diyorlar yani, devam edin diyorlar. Mesela bir tane abi vardı. Yani yaparsanız, azimli yaparsanız yani güzel içerikler çıkartırsınız diyor. Yani bilmiyorum ya.
Peki niye tarih? Yani birçok şey yapabilirdiniz YouTube anlamında. Ama siz Karaman'ı tanıtmayı tercih ettiniz ve tarihi yerlerini, tarihi güzelliklerini, hatta bayağı bir tarihi yerin altında da gördüm ben sizi.
Evet abi.
Bir yandan da arkadaşlarımız Sizin çektiğiniz videoları gösterecekler biz konuşurken.
Evet.
Bayağı bir tarihin derinliklerine inmişsiniz. Tarihe bir merakınız var galiba.
Evet abi. Evet abi. Yani seviyoruz abi.
Seviyor musunuz? Hı hı.
Yani yaşadığımız yeri tanıtmaya çalışıyoruz abi. Herkes bilsin istiyoruz.
Eyvallah.
Aynen öyle.
Yaşadığımız yeri önce biz bilelim, değil mi? Tanıyalım ki başkalarına tanıtabilelim.
Aynen önce biz... Aynen öyle abi.
Aha. Diyar, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya ben öncelikle kanal açma konusunda şöyle düşünüyorduk biz. Hani biz oyun videosu da çekebilirdik, eğlence videosu da çekebilirdik.
Ve genelde sizin yaşınızdakiler öyle şeyler yapıyor.
Aynen. Aynen biz böyle yaşadığımız yeri tanıtalım, herkese sunalım, gösterelim diye böyle başladık.
Yaşadığımız yeri anlatalım insanlara diye düşündünüz.
Aynen. Şu an ne diyeyim?
Nasıl gidiyor peki YouTube kanalınız? Ne zaman başladınız?
Ne zaman başladık? Tam olarak herhalde bir 6-7 ay oluyor. 6-7 ay oluyor başlayalı. İlk bizim bir arkadaş vardı, kendi YouTube kanalı da var. Bize sundu, biz açtık YouTube kanalını. Öncelikle korku videolar çekiyorduk. Çekelim dedi. Biz zaten o zaman çektiğimiz korku videolarını pek beğenmiyorduk. Hani izlemiyorduk. Biz bize sunduğu teklifi reddedip hani Larende'de yerin altına girdik. Tanıtalım dedik. Karaman'ı tanıtalım dedik. Gösterelim dedik.
Larende'de o girdiğiniz yer pek bilinen bir yer değil yani. Yani tebrik ederiz yani sizi.
Biz de aynen biz de bilmiyorduk. Adem sağ olsun bize gösterdi orayı da.
Peki oranın sırrını öğrenebildiniz mi? Neymiş orası?
Hayır, öğrenemedik.
Çoktan beri araştırıyoruz ama.
Araştırıyorsunuz.
Aynen.
Güzel.
Buğday koymak için diyenler var kuyuya kapatılan. Su kuyusu diyen var.
Hı hı.
Hani nasıl desem başka şeyler için de kullan. Biz de pek bilmiyoruz ama hani araştırmaya çalışıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Hani haftada bir gideriz pazar günleri. Ne değişti, ne oldu? Öyle.
Peki o zaman orayı bir de biz çekelim. Bizim de bir arkadaşımız var, Emirhan Sezen.
Olur. Tamam.
Gezgin Yarasa derler ona. O siz bir mihmandarlık yapın, bir rehberlik yapın.
Olur.
Aynı yere beraber bir gidin, bir çekin bakalım neymiş, ne değilmiş, beraber öğrenmiş olalım.
Olur abi.
Olur mu?
Olur olur.
Peki gençler, sizin videolarınızı izlerken aslında çok önemli bir konu daha dikkat çekiyor. Böyle karanlık dehlizlere giriyorsunuz, kalenin arkadaki odalarına falan girmişsiniz ama bayağı kötü görünüyordu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Abi öncelikle orayı insanoğlu kötüleşti yani. Orası aslında önceden güzel bir yermiş.
Hı hı.
Araştırdık yine. Oraya kötü insanlar, böyle içkici gibi pis insan oraya girip kirletti. Kedi köpek soktular böyle.
Siz de rastlamışsınız herhalde böyle orada içki içen,
Aynen.
Tabii tabii.
uyuşturucu çeken çocuklara, değil mi?
Aynen video çekecektik.
Hı hı.
Oraya girdiğimizde adam biri çıktı. Bağırıp çağırdı.
Kaçtınız mı?
Kaçtık abi.
Videoda da vardı kaçtı.
Sizin videoda bayağı bir kaçma sahnesi var zaten yani.
Var var.
Vardı abi ama orayı çekemedik.
Orayı yayınlayamadık. Orayı da çeksek tabii paylaşacaktık.
Mikrofonu alalım.
Zaten orayı çekseydik illaki paylaşırdık biz. Çünkü biz oraya Karaman'ın kalesini tanıtma diye gittik. Hani çöplük gibiydi yani, işkicisi vardı. Burada hani bali çekeni vardı. Her türlü pisliği vardı yani. Sonra işte o adam çıktı, kaçtık. Orayı keşke çekseydik de keşke paylaşsaydık. Karaman'da hani belediyemize buradan duyurayım. Hani oralara birazcık temizlik.
Yani tarihi eserlerimize sahip çıkmamız lazım.
Tabii.
Şehrin yetkililerinin dikkatini çekmiş olalım böylelikle.
En önemlisi o. Aynen.
Hem temizlik hem koruma, gözetme anlamında sahip çıkılması lazım.
Aynen.
Değil mi? Bu mesajı da siz vermiş oldunuz. Serhat, siz bir esrarengiz sesin peşinden gidiyorsunuz.
Efendim? Efendim?
Bir esrarengiz hani bir ses duyuyorsunuz, bir macera var kalede.
Evet.
Bir ses, nedir o olay?
Ses ne bileyim, bir kapı sesi de olabilir veyahut da rüzgar da
Yani siz daha önce bir şey mi duydunuz da oraya gittiniz? Hani orada bir şey olduğunu mu düşündünüz?
Bizim bir tane arkadaşımız vardı. Aynı diğer ama abim dediği gibi bir tane video çeken bir arkadaş. O da gitmiş önceden oraya. Dedi öyle yani bir şeyler var orada falan dedi böyle, yani gidin tanıtın oraya falan dedi önce. Biz de gittik. Yani bakalım dedik, öyle sesler falan geldi zaten. Ben o videoda herhalde yoktum ben.
Ha, sen yoktun o videoda.
Ben yoktum.
Kaçanlar arasında değildin yani.
Yok abi, ben orada yoktum.
Aha, beraberdiniz.
Aynen.
Peki gençler, sizi bugün izleyenlere ne söylemek istersiniz? Bütün Karaman sizi izleyecek, dinleyecek.
Ben
Bir düşüncelerinizi alayım mı tek tek?
Öncelikle çok teşekkür ederim bizi buraya çağırdığınız için, bizimle röportaj yaptığınız için. Hani Karaman'a şunu söylemek isterim. Bu videoların kesilmeyecek, bu videoların devamı gelecek. Daha güzel, daha eğlenceli, daha güzel Karaman'ımızı tanıtacağız. Daha gideceğimiz çok yer var. Hani beklemede kalın. Allah'ın izniyle daha yapacağımız çok güzel şeyler var.
Peki Serhat, sen ne diyorsun?
Ben de aynı düşünüyorum. Mesela size gayret edeceğiz, devam edeceğiz böyle güzel videoları çekmek için.
Sizi izleyenlerden ne istersiniz mesela?
Ne isteriz? Kanalımıza abone olsunlar, like atsınlar. Yani beklemede kalsınlar. Kesinlikle video şey yapacağız.
Evet. Adem, sen ne diyorsun?
Öncelikle abi geçen müzeyle çektiğimiz videodan özür dilemek istiyorum. Yanlış bir bilgi vermiştik. 200 dediğimiz, 200 yaşında dediğimiz ağaç 348 yaşında çıktı. Öyle hatalar yapabiliyoruz.
Siz montaj yapmıyorsunuz anladığım kadarıyla. Direkt yayınlıyor musunuz?
Ya arada kestim. Kendi çapımızda yaptığımız montaj gibi bir şey yani. Hani öyle çok bir özenimiz şey yok.
Şimdi size biz biraz destek olabiliriz. Burada az evvel tanıştırdım size, editörlerimiz var, montajcı arkadaşlarımız var, efendim teknik arkadaşlarımız var. Biraz bilgi alırız.
Olur.
Biraz daha bu işi profesyonelleştirirsiniz.
İnşallah abi.
Tamam mı? Bu arada benim de bir tavsiyem olsun size.
Ben iki eksik gördüm sizde. Birincisi böyle bir plansız gibi. Şimdi iyice planlamanız lazım yani. Nereye çekeceksiniz? İşte Aktekke Camii'nin avlusundaki çınar ağacını çekeceksiniz. Bunu güzelce planlamanız lazım. Sonra bununla ilgili biraz araştırma yapmanız lazım. İşte yaptığınız hata mesela, değil mi Adem?
Aynen.
200 yıllık diyorsunuz, sonra 348 yıllık olduğu ortaya çıkıyor falan.
Önce bir bakmamız lazım. Aynen.
Mesela o bilgi de yanlıştır. Mesela o tabela oraya asıldığında 348 yıldır. Değil mi? Mesela 350 de olmuş olabilir.
Tabelayı yeni takmışlardı. Orada bir tane amca vardı. Biz aramızda konuşuyoruz sence kaç yaşında diye. Amca 200 yaşındadır veya geçiyordur dedi. Biz de ona göre konuştuk. Öyle bir hatamız oldu. Yine özür diliyoruz.
Estağfurullah. Özür dilemeniz için söylemiyorum bunu. Hani biraz daha araştırır, o çekeceğiniz video hakkında biraz daha okursanız daha sağlıklı bir, kendinize güveniniz de artar. Değil mi? Olaya tam hakim olursanız çok daha güzel anlatırsınız.
Doğru abi.
Bir de gençler Türkçeyi de iyi kullanacağız.
Evet.
Değil mi? Mesela az evvel sen işte like bekleriz demek yerine beğenilerini bekleriz dersek daha güzel olur. Videolarınızın açıklamalarını çok kısa tutmuşsunuz mesela. Uzun uzadı yazarsanız daha çok reytinginiz artar, beğeni sayısı artar. Başlıklarda da Türkçe hataları vardı epey bir. Onları birazdan beraber düzeltiriz.
Olur.
Tamam. Gençler ben teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bir de izleyicilerimiz bilmesi açısından nerelere çektiniz bugüne kadar Karaman'da?
Kale abi, ondan sonra yani ağaç, tünel, Larende. Aslında önceden birçok videomuz vardı. Çok yeri çekmiştik. Ama oraları yani telefon şey olunca, bünyesi falan yetmeyince maddi manevi durumlardan dolayı paylaşamadık. Öyle diyelim.
Yani bir takım tabii imkansızlıklarla yapıyorsunuz bu işi.
Aynen.
Doğru düzgün kameranız yok. Cep telefonunu yapıyorsunuz. Mikrofonunuz yok.
Aynen.
İnşallah sizi izleyen abileriniz bir destek olur size.
İnşallah abi.
Eyvallah. Yeni videolarınızı bekliyoruz heyecanla.
Beklemede kalın arkadaşlar.
Peki. Teşekkür ederim ben size. Adem son sözlerini alalım.
Öncelikle burada Adem abimize teşekkür ederiz. Bizi buraya getirdi. Size de teşekkür ederiz. Abone oldunuz, beğeni attınız. Yani size desteğinizi bekliyoruz.
Evet. Serhat sen ne diyorsun? İzleyicilerine, takipçilerine.
Öncelikle teşekkür ederiz abi bizi buraya çağırdığınız için, misafir ettiğiniz için.
Olmayın, sağ olun.
Diyeceğimiz şey daha yeni <laughs> bir hata yaptık konuşmada. Abone olsunlar, like atsınlar, beğenilerini bekliyoruz. Beklemede kalsınlar, yeni videolar gelecek. İnşallah.
Diyarla bitirelim o zaman.
Abi çok teşekkür ederiz. Bizi buraya çağırdığın için, bizi hani aradığın, Face'te falan aradığın için, araştırdığın için çok teşekkür ederiz abi. Hani bizi hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Biz kendi çapımızda video çekiyorduk. Hani paylaşıyorduk. Belki bir gün olur da olursa diye çekiyorduk bir umutla. Allah razı olsun abi senden de.
Cümlemizden.
Karşımıza sen çıktın abi.
Şimdi gençler bu işi Başaramamış olmanız bile hiç önemi yok. Yani şu an karşımda binlerce, milyonlarca takipçisi olan biri de oturuyor olabilirdi. Hiç önemli değil bunlar. Önemli olan bir şeye niyet etmek, çalışmak, gayret etmek. Siz bunu yaptınız. Ve dediğim gibi imkansızlıklarla işte kameranız yok, mikrofonunuz yok. Buna rağmen az evvel yayından önce hanginiz söyledi? Ya biz üç kişiyiz ama asla üçümüz aynı kameranın karşısına geçemiyoruz. Çünkü birimiz mecburen kameraman olmak zorunda dediniz. Yani bütün imkansızlıklara rağmen harika iş çıkarmışsınız. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu videonun altında da sevgili izleyicilerimiz içerikte gençlerin onlara ulaşabileceğiniz linkler vesaire de olacak. İki Deli Dolu YouTube kanalının ismi. Bu arada YouTube'da hiç size biz ulaşamadık mesela. Çok zor ulaştık. Orada bir iletişim, e-mail adresi, bir telefon.
Ya onlara pek
hiçbir şey yoktu. Oralarda bir düzenlemeniz lazım yani.
Sizinle beraber inşallah.
Eyvallah. Peki teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp geldiniz buraya. Sevgili izleyicilerimiz, 3 tane delikanlı 15 yaşında. Evvela biz yaşadığımız şehri tanımalıyız ve bunu tanıtmalıyız düsturundan yola çıkarak YouTube'da bir kanal açtılar ve biz onları bugün misafir ettik. Desteklerinizi esirgemeyin. Bütün YouTuber'lar der ya kanalıma abone olun. Ben bunu ilk kez diyorum. Çocukların kanalına abone olmayı ihmal etmeyin. Bir uçuralım böyle, herkes bir izlemiş olsun. Bu kanalı meşhur etmemiz lazım. İki Deli Dolu kanalın ismi. Bir başka Ruberu programında yine başka konularla sizlerle birlikte olacağız efendim. Hoşçakalın.